Herkese merhaba. Kullanılmış bir QX50 seçerken, gövdesinin korozyona uğrayıp uğramadığını kontrol ettiğinizden emin olun, boya zayıftır ve gövdedeki talaşlar ikinci veya üçüncü yılda zaten görünmektedir. Bununla birlikte, demirin kendisi agresif ortamlara güvenilir bir şekilde dayanır ve çok uzun süre paslanmaz. Ancak hasarlı boyaya derhal koruyucu maddelerle müdahale edilmesini öneriyoruz. Özel kimyasallara ek olarak, sahipleri genellikle gövdenin bazı elemanlarını ve farları koruyucu filmle kaplar. Aynı zamanda, vücudun krom kısımlarını tedavi etmek gereksiz değildir, hızla bulanıklaşır ve yol kimyasallarından şişerler. Diğer gövde elemanlarına göre daha hızlı paslanan arka kapıya özellikle dikkat edilmelidir. Ön cam da dayanıklı değildir, bir veya iki yıllık yoğun kullanımdan sonra gözle görülür şekilde aşınır. Bu arada, Çin analogları çok daha güçlü ve çok daha ucuz olduğu için markalı bir parça satın almanın bir anlamı yok. Kışın yıkama sonrasında kapı kolları donar. Çoğu zaman özel yağlayıcı bile yardımcı olmuyor. Yüksek kilometre yapan araçlarda, anahtarsız giriş sisteminin yanı sıra ön cam sileceği ve kornanın işlevselliğini de kontrol edin. Bu parçaların içine nem ve kir girmesi nedeniyle elektronik aksamlar arızalanmaya başlar. Bazı Dates sahipleri, direksiyon simidindeki düğmelerin yıpranmış kablolar nedeniyle çalışmamasından şikayetçi. Ek olarak, direksiyon simidinin örgüsü de silinir, deri döşemesi çok hassas ve incedir. İyi aşınmış geçitlerdeki deri koltuklar orijinal parlaklığını kaybeder ve otomatik şanzıman modu vites kolundaki malzeme aşınır. Ancak Infiniti QX50'deki motorlar kıskanılacak sağlık ve uzun ömür ile öne çıkıyor. Her ne kadar genel olarak kullanılmış bir crossover'ın kaputunun altında 2,5 litrelik 6 olacak. 3,7 litrelik V6 ile modifikasyon, özellikle en son EX'de veya ilk QX50'de son derece nadirdir. Motorların gaz dağıtım mekanizması, toplu halde olmasa da 150 ila 180 bin km sonra uzayabilen metal bir zincir tarafından tahrik edilmektedir. Bir kusur, motor sesindeki metalik notaların ve çınlamaların ortaya çıkmasıyla belirlenebilir. Üstelik arıza ilerledikçe motordaki yabancı sesler artacak ve soğuk çalıştırma ve güç kaybı ile ilgili sorunlar başladığında aceleyle servis merkezine gitmeniz gerekiyor. Bu, zincir birkaç diş atladıktan sonra motoru onarmaktan çok daha ucuzdur. Unutmayın, güç ünitesi aşırı ısınmadan korkuyor. Bu nedenle motor ve klima radyatörlerinin yılda bir veya iki yılda bir temizlenmesini öneririz. Bu arada, radyatör zaten 5. yılda sızmaya başlıyor. Orijinal olmayan biriyle değiştirilebilir. Örneğin, Çin yapımı bir radyatörün hizmet ömrü yerli olandan daha az değildir, ancak maliyeti çok daha düşüktür. Kullanılmış bir QX50 seçerken, üst ve alt oksijen sensörlerinden gelen sinyalleri kullanarak dönüştürücülerin tahrip derecesini belirlemek için motor teşhisi hayati önem taşır. Motorda bunlardan dördü var, egzoz manifolduna bağlı bir çift üst ve egzoz sisteminin altına yerleştirilmiş, yukarıda yanmayanı yakan iki katalizör. İkincisi 230 bin km'den fazla dayanıyor, ancak öndekiler çok daha erken yanıyor.
Ama sadece bu değil. Tahrip edildiğinde seramik talaşları motora geri çekilir ve silindir deliğini zımpara kağıdı gibi çizer. Bu nedenle, pahalı motor onarımlarından kaçınmak için, konvertörler ilk aşınma belirtilerinde değiştirilmelidir. 7 vitesli bir otomatik şanzımanın çalışması, bazı elektronik ünitelerin veya sensörlerin arızalanması nedeniyle periyodik olarak arızalar da yaşayabilir. Jayco dişli kutusunun kendisi oldukça güvenilir ve dayanıklı olarak görülse de, hizmet ömrü yaklaşık 350 bin km'dir ve doğru kullanımla daha da fazladır. Otomatik şanzımanlarda çalışma koşullarına bağlı olarak şanzıman yağının her 60 ila 100 bin km'de bir güncellenmesi gerekir. Servis aralıklarına uyulur ve gerekli özen gösterilirse kutu çok uzun süre dayanabilir. 500 bin kilometre yol kat ettikten sonra sermaye için bir otomatik verildiği durumlar sıklıkla vardır. Ancak aynı zamanda hiç kimse, yeni bir QX50'de beklenmedik bir arızanın meydana gelebileceği gerçeğinden muaf değildir. Ancak 4x4 şanzımanda neredeyse hiç sorun yok. Doğru, her 40,000 ila 60,000 kilometrede bir, arka tekerlekler kaydığında ön tekerlekleri birbirine bağlayan elektronik kontrollü debriyajdaki yağın yenilenmesi şartıyla. Kullanıma gelince, Infiniti QX50 arkadan çekişli otomobil alışkanlıklarına sahiptir. Torkun çoğu arka tekerleklere sağlanır. 4 tekerlekten çekişli şanzımanın ana ünitesi olan çok plakalı kavrama genel olarak güvenilirdir. Ancak karda veya arazide kaymaktan kaçınmalısınız. Ancak, her sahip böyle bir Phoenix ile büyük çaba harcamayacaktır. Sonuçta, buradaki yerden yükseklik yerli vazlardan daha az. Bu arada, bu, pek çok QX50 sahibine uymayan arabanın önemli bir dezavantajıdır. Bu nedenle birçoğu, yerden yüksekliği artıran ve daha yüksek profilli lastikleri artıran özel ara parçalar takıyor. Ancak süspansiyon ayarları hemen hemen her sürücüye, hem sürücü hem de SY Barite, uyacaktır. Crossover, mükemmel sürüş kalitesini ve heyecan verici yol tutuşunu birleştiriyor. Ayrıca şasi önemli ölçüde dayanıklılıkla karakterize edilir. Diğer parçalardan daha hızlı satılan tek parça, ucuz stabilizatör destekleri ve dikme yataklarıdır. Tekerlek rulmanlarının bile 80 ila 120 bin km dayanması garanti edilmektedir. Doğru, aynı zamanda göbek ile aksamı da değiştiriyorlar. Ve orijinal bir parça takmak daha iyidir, orijinal olmayan parçadan çok daha uzun süre dayanır. Doğrulandı. Ancak fren balataları çok çabuk aşınır. Üstelik arkadakiler öndekilere göre belirgin şekilde daha az hizmet veriyor. Diskler de pek dayanıklı değil. Elektrikli ekipmanlar genel olarak güvenilirdir, ancak aynı zamanda kusurları da vardır. Kullanılmış QX50'lerde merkezi kilitleme servosu arızalanabilir, ısıtıcı fanı arızalanabilir ve standart ses sistemi periyodik olarak CD'leri okumayı reddedebilir. Anahtarsız giriş sistemi kaprisli ve yağmur sensörü düzgün çalışmıyor. Ancak kullanılmış bir Infiniti QX50 satın almak için iyi bir seçenektir. Sonuçta neredeyse hiç zayıf nokta yok. Doğal olarak, doğuştan gelen sorunların çoğundan kurtulmuş olan crossover'ın yeniden şekillendirme sonrası versiyonu daha avantajlı görünüyor.
Ve teşhisi ihmal etmeyin. Araba, yaşlandıkça bozulmaya başlayan karmaşık elektroniklerle ağzına kadar tıka basa dolu. Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.